Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan, namı diğer Deli Soyka. Bugün Ranch Simulator'ın 4. bölümüyle karşınızda olacağım. Ekibimle beraber çiftliğimizi büyütmeye devam ediyoruz. Çiftliğimiz akıl almaz bir hale geldi. Hadi hep beraber görelim neler olmuş. Adam var ya, 2 dakikada sattın, helal olsun.
Mustafa abim dedi, beni dedi onu.
Bak bak, elinde silahla geziyor ya. Allah'ın delisi ya.
Burada birini.
Gördüm gördüm, kan çıktı, gördüm gördüm. O kanları gördüm, hesabını vereceksin. Benim
Normalde dişi vurmazdım da çok fazla doğuruyorlar ya. O yüzden.
Ya manyak doğursun işte, sen niye dişi vuruyorsun ya? Ne saçma.
Sen dişi mi vurdun? Ciddi misin?
Satalım işte. Ne güzel domuz eti var bak.
Oha! Bak vurduğu hayvanın
Ya
Dişi ne güzel doğuruyor
kanları da
var var.
işte.
burada hala.
Var var, bir sürü dişi var burada. Bak bu hala hamile.
Ben gelirim seni döverim ha.
Bak bu da hamile.
Çekil şuradan.
Bir de Çağla bak, bir de bunların yanında bak, görüyor musun? Hepsinin psikolojisi bozuldu. Hayvanı vurmak istediğin zaman dışarı çıkart, öyle vur.
<laughs>
Ciddiyim ama ha, öyle bir şey var burada. Bak misal vurdun ya, hepsi kaçıştı.
Bu psikolojisi bozulunca ne oluyor? Allah aşkına bana söyler misin?
Daha az doğuruyor. Misal.
Ay kıyamam.
Kıyamam.
Az
Vicdan.
E burada dışarıda domuz var.
doğursun zaten.
Domuz kaçmış lan dışarıya. Bunu niye görmedik?
Ha,
Hem de hamile.
<laughs>
ana menü yapıp çıkarsam ya
Ha.
Ömer, kaldırayım mı kaldırmayayım
hepsini.
Ana.
mı? <laughs>
Niye gelmiyor ya?
Elleme kalsın öyle. Vicdansız. Ulan o değil, ölmüş hayvanı bir daha vurdum, yerde bir hopladı.
Diyorum bunu al o zaman.
Tamam aldım içinden abla, dur.
Sen mi alacaksın?
Heh, içinden aldım.
Bunlara.
Tamam. Teyzeye götürecek.
Şu tarlayı aldınız, arabaları aldınız, hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Lan oyuna daha yeni başladık. Buradan mouse fırlatırım sana. Sanki her gün oynuyor.
Boşu boşuna para harcıyorsunuz.
İşte her şeyimiz var artık. Bir ondan bir ondan.
Burada iki tane domuz eti kaldı. Onları da siz alırsınız.
Abi bu marketle burgerci aynı mı paraları veriyorsa ikisi farklı mı ya?
Markette burgerci. Burgerci bence çarpan falan oluyor ya, daha fazla veriyor bana göre.
Bakayım dur bakayım. Dur gidiyorum şeye de bakayım.
Aa Çağla.
Hı.
Süt var mı hayvanlarda? Baksana sana zahmet.
Sağdım sağdım.
E sağdın. O zaman sütü bana getir, ben işleyeyim burada.
Oo.
Sen köfte yapıyorsun.
Tamam.
Al tamam, bunların hepsi sana köfte için kalsın. Ben de sütü getirsin, şey yapayım. Boş olan kutuları buraya koy, karışmasın Gülenler. Aa bu köşeye.
Tamam daha yeni başladım zaten.
Ne kardeşim sağ olasın.
Yerdeydi bir tane boş.
Hazar giremedi herhalde.
Niye?
Sesime geldi de.
Şey mi geçti acaba süresi?
Yok yok. Oyuna girmeye çalışıyorum şu an.
Hı.
Oyuna
Sen bunları niye sağmadın manyak?
Oyuna girdiğimde sağdım. Keçileri de sağdım, ineği de sağdım.
Yok, sana demiyorum ya, arıları diyorum. Şey gülenler.
Ha.
Ha şeyi koydum ama başlatmadın.
İçeride.
Tamam. Keçi sütü ayrı, inek sütü ayrı.
Anam gene dolmuş bu.
Bunların hepsi keçi sütü.
Aa.
İnek sütü yok mu?
Bir tanesi keçi sütü, bir tanesi inek sütü.
Ha şu.
Üstünde gözüküyor zaten.
Tamam. Gördüm.
İnek daha hamile ya.
Ama
İnekten ne istiyorsunuz?
tenceremiz yok.
Tencereyi kullanıyoruz.
O zaman hızlıca yapalım. Tencere alalım.
Burada iki tane domuz eti var.
Ne zaman doğuracaksın?
Şimdi bunu buraya koyacağız. Şunu dolduralım. Evet. Bunun içine bal koyabiliyor muyuz acaba? Koyduk mu? Koymadık.
Mert abi dışarıdaki dolaba gidemem ama.
Böcek.
Ne yapacağım şimdi ben? İşim bitti benim.
Hazar, bu balla ne yapabiliriz biliyor musun?
<laughs>
O galiba biriyle konuşuyordu ya.
Hmm.
Şey yaptım ama ne bu olmuyor. Ömer galiba kaymak yaptım
Yok.
Ben.
lan. Vallahi herhalde kaymak yaptım, bir şeye benziyor ama. <laughs>
<laughs>
Neydin abi anlamadım. Ne söyler misin?
Ne?
Neydin daha demin bir şeydin.
Ne dedi?
Bal bal ne işe yarıyor dedi.
Ha bal aynen.
Abi,
Paramız var mıydı? Yemliği dolduracağım.
Yalnız sordu. <laughs> Hiç cevap vermedi. Ay.
bakıyorum şu an ya. Bilmiyorum ben de.
Ha.
Oo, Çağla ne sattın kız?
Buğday.
Benim ektiğim buğdayları sattı. Ne yapsın? Hazırcı. Maşallah var. Hazırcı hazırcı.
Ben ektim be onları
Gene ekin.
Bal süzme
çoğunu.
Sen mi ektin?
makinesi varmış abi. Onunla fıçı yapabiliyoruz.
Allah kuru iftiradan saklasın. Videosu olmasa var ya.
Bıraktın yarıda dedin sen devam et dedin. Senin ektiklerin büyümedi, benimkiler coştu gitti filizlendi.
Ya he he.
Abi bal süzme makinesi varmış.
Hiçlik zevki.
Onunla fıçı yapabiliyorsun.
Ne yapıyormuşuz?
Bal süzme makinesiyle fıçıyı çevirebiliyormuşum balı.
Tamam, doldurdum onu. Onunla bir yemek falan yapıyoruz mu yoksa direkt saf olarak satıyoruz mu?
Bence bal pahalıdır.
Herhalde saf olarak satıyoruz öyle yazıyor.
Ne
Ha, o zaman
Bence onu satalım.
oluyor kız?
ya doldurmasını doldurdum.
Yani balı ne yapabilirsin ki?
Ya ne bileyim.
O balı satalım bence çok para gelecek.
Gerçek hayata dönersek ballı çörek yaparsın. Ne bileyim yani.
Sonuçta balı satıyorsun.
Bal yani sonuç olarak bal.
Ay ben nereye gidiyorum?
Buradan sütten bir şey yaptım ama herhalde peynir ya. Bilmiyorum.
Bakayım neredesin?
İnşallah kaymaktır.
Abi bir birimi 4 dolar ediyor bu balon.
Bir birimi 4 dolar.
Evet.
Bizde kaç birim var acaba?
Para etmiyor.
Birim ama yani 0.1.
Ha 0.1'i 4.
İçinde fıçının içinde ne kadar var?
Bende 7.5 var.
Aynen fıçının içi
Bizde 6,5 var.
7 kere 4 28 280. Yine çok bir şey etmiyor.
6,5 var. 6,5 var.
276 ediyor.
Tam dolmamış.
Arkadaşım bendekinde 7.5 var.
276 ediyor.
Oradakinde 6.5 var.
O zaman toplamışız.
Ha tamam 6.5. Ha.
Bu ekin nasıl yapılıyor?
Gerçi yine iyi para. Ekim nasıl yapılıyor? Sen önce tarlayı sürdün mü?
Ya tamam söyle.
Şeyle tarlayı sürmen lazım.
Neyle?
İşte bak gel burada. Köten midir nedir bununla?
Lan.
Şu parçayı mı diyorsun? Römorku çevir.
Aynen bununla. Bununla.
Sen mi yayındasın?
Çağla geliyor. Ne? Aynen. Bak Çağla geliyor.
Sen mi yayındasın?
İçeri giriyor. Şöyle yapıyor. Eline silahı alıyor. Hangisi erkek, bu dişi? Bu ne? Ha bu erkek. Misal. Bak iyi izle şimdi. Hayvanlara iyi bak. Görüyor musun? Hayvanlar kafayı yedi.
Göremiyorum. Çok geriden geliyor.
Ne yapacağız bunu?
Etlerini toplayalım, işleyelim. Çarpan geldiği zaman satarız, bir anda köşeye döneriz.
Hepsini bu alır ya.
Bu erkek mi dişi mi Ömer? Erkek.
Sesten de çıkıyorum ben. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi tamam.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz. Oha. Aa gitti şimdi, rahat rahat konuşabiliriz.
<laughs>
Şimdi chatten yazar.
<laughs>
Bu domuz etlerini niye şey yapmıyorsunuz? Falan siz.
Topluyoruz. Bu ne? Bu da erkek. Nerede benim kutum?
Ben arkaya koydum. Ta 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 ta.
Ha bu dolu. Bunu toplayalım. Bunların hepsini işleyeceğim. Sen de bir ara Ömer ava çıkacaksın galiba. Markete bakarsın. Ve eğer ki köfte, sosis, mosis bir şey varsa hemen satarız. Tamam 24.
Tamam. Kusu var mısın bu yolda yanı başımda?
Şeyden
Yok makine yok. Nerede bu makine ya?
Burada kesme makinesini mi arıyorsunuz?
Büyük olanı arıyorum.
Ha makine orada. Makine burada, makine burada.
Tamam burada o.
Gördüm ben.
Oğlum bu makine orada ne yazıyor ya?
Neredesiniz? Getireyim size. Ha, al.
Buradayım ben, buradayım. Allah.
Üf.
Neredesin Ömer abi?
Kesim yerindeyim.
Ha, o bizim benim ikimizin olduğu yer mi? Geliyorum oraya.
Aynen. Bu atlar ne işe yarıyor?
O normal işte araba gibi ama hiçbir şey taşımıyorsun. Sadece sürüş için.
Lan olur lan, ben ava giderim onlarla.
<laughs>
Ama
Ava, ava gidersin de
Ama neyle getireceksin?
soğutucuyu ne yapacağım?
ihale gideceksin. Onun da başlangıcı 7000 dolar.
Neyi?
Gökhan abi şunda var benzin, al bıraktım buraya.
Benim buraya mı bıraktın?
Aha bak yanında var.
Aa, orada taht. Gel gel şuraya kuralım.
Tamam.
Çektim başına.
Çağla, bu tarladakileri sen sattın değil mi?
Neyi?
Mahsulleri.
Hiçbir şey yoktu ki.
Ya buğday vardı ya arabada, sat demiştin.
Ha buğdayı ben sattım evet.
Kaç para etti? İyi para yapmış mıydı?
Bin bilmem kaç yapmıştı ya. 1300 mü öyle bir şeydi.
Et.
1180.
Ha, 1180.
Sen kaç para kazanmışsın Ömer o etlerden?
Ben mi? Ben 1000 dolardan fazla aldım. Ben çok sattım ki.
Ya demek istediğim değer mi acaba? Yaptığımıza değiyor mu?
Ha, yani kaç günde yani? Hemen oluyor mu? Nasıl oluyor?
Ya,
Ne kadar zaman geçiyor?
bir iki kez yat kalk yapınca büyüyor zaten.
O zaman mantıklı yapılır.
Evet veriyor, bayağı para veriyor ya.
Ya ne olur zaten av sürekli değil. Bir kişi av yapar, bir kişi tarım yapar.
O zaman markete giden varsa bana hem benzin getirin hem de ayçiçeği tohumu. Ayçiçeği tohumu bayağı az.
Tamam ben benzin alıyorum şu an.
Ben gidebilirim.
Araba bende.
Tamam.
Araba yok ki. Bize bir araba daha lazım ya.
Araba Çağla ablada.
Şu işi.
Aa, ne oluyor? Allah.
Oyun senin içine sıçarım şimdi bak ha, mala bağladı oyun. Bak, arabaya biniyorum düzeliyor.
Tövbe. C'ye bas, C'ye bas, C'ye bas, C'ye bas. Hah.
Allah aşkına bu inek doğurmuş.
Geliyorum.
Bu inek niye dışarıda?
Ne dışarıda?
Bana sormak lazım. Lan niye indiriyor?
İnek doğurmuş. Yavrusu dışarıda geziniyor.
Dışarıya doğru mu doğurmuş?
Aferin sana.
Ne yapmış?
Hayda.
<laughs>
Ne alaka, ben anlamadım ki.
Ay, ay tipe bak manyak şey.
Şimdi
Bu ne böyle?
Şimdi bak burada toplam
iki tane koydum.
30, 120, 128 tane kalasımız var burada şu an.
Tamam, kaç tane koyacağız biz buraya, onu hesapladın mı?
8 tane koyacağız, 8'lik.
Tamam. Ulan dede bana iyi para vermezsen sıçtım bacağına dede.
Ben dedim vallahi 120 dolar verecek dedim ama sen bana inanmıyorsun galiba.
O görev oradan gitsin yoksa hazineyi alamıyorsun görev gitmeden.
Ömer tamam şey yap.
Oldu mu? Tamam.
İşini bitir gel de yatalım.
Yok çıkar ya. Ben inanıyorum çıkacak. Bu ne? Gübre. Gübreyi nereye dağıtıyorduk? Gübre makinesi.
Gubre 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 gubre.
Gübre makinesi buydu.
Üzere. Dur sağ bir dakika.
8'de mi kapanıyor? 8'de mi kapanıyordu?
Yavaşlatayım. Anca yetişir.
Ben gidiyorum gidiyorum.
Sen hemen çık yola, Çağla'ya başlatsın.
Yavaşlattım.
Ya başlatmasaydın hemen ya. Yetişebilir miyim?
Yavaşlattım, yavaşlattım.
Ha.
Bu şey yok galiba Gökhan abi ya.
Heh. Burada bayağı bir keçimiz üredi yine. Ufak ufak keçilerimiz, hamile keçimiz de vardı. Nerede şu an tam bilmiyorum da. Şu muydu? Aynen bu. Hamile keçimiz de var. Keçiler bayağı bir üremeye başladı. Zaten domuzları saymak bile istemiyorum. Domuzların mekana bir gelelim. Bayağı bir domuz vurduk bu oyunda çünkü çok fazla domuz oldu. Oyunu artık kastırmaya başladı. O derece çok oldu. Onun haricinde dolu yani aşırı derece dolu. Daha sonrasında tarlamızı ektik yine. Buğday, ayçiçeği aldık. Buğdayların bir kısmını sattık. Bir kısım buğday burada kaldı. Ayçiçeği filosu içinde dolu. Bunu boşaltacağız. Tekrardan ekime başlayacağız bir dahaki oyunda. Arka taraf full buğday. Gübrelemesini yaptık. Görevlerimizi yaptık. Sol üstte çıkan görevlerimizi yaptık. Oradan biraz para geldi. Gördüğünüz gibi burada yayıncı arkadaşımız Çağla. Bir şeyler peşinde yine. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bayağı bir aslında iş yaptık. Yani bunları yapmak bile bayağı vakit alıyor. Çünkü sürekli uğraşıyoruz, çarpan bekliyoruz. Bayağı zamanımız gidiyor. Bir dahaki oyunda yüksek ihtimal söylüyorum. Şimdi dolar olarak paramız arttığı için şu at çiftliğine at alacağız. Daha sonrasında buraya iki kişiyi sabitleyeceğiz. Köftelerden falan aşırı para geliyor. O köfteleri bitirtmeye çalışacağız. Dolapların hepsini dolduracağız. Ekstra metal alıp o dolapları daha da fazlalaştıracağız. Çünkü köfteden aşırı para kazanıyoruz. Yani bu paranın çoğunu oradan kazandık. Hilesiz hurdasız bir oyun yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çiftliğimizin son görünümü şu şekilde. Son kez bir gösterelim.
Evet. Bugünlük de bu kadar olsun diyelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.